Clock, I'm in the sky, going far, three hundred hooches, pink sleeves. Mama told me succeed, Tarzan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen WhatsApp konusunu konuşacağız. Neden merak edilen diyorum ki bununla ilgili bir video paylaştım. Arkadaşlar, WhatsApp biliyorsunuz bir e, kullanıcı sözleşmesi ile ilgili güncelleme yaptı. Biz de bununla ilgili videomuzu yaptık. WhatsApp ne istiyor, neden böyle yapıyor dedik. E, ve bununla alakalı olarak da WhatsApp'ın son olarak biliyorsunuz haberlerde de çıktı. İşte yok WhatsApp geri adım attı. İşte gördünüz mü bizim e, söylemlerimizi dinlemek zorunda kaldılar. Biz böyle geri adım attırdık, şöyle yaptık, böyle yaptık diye Twitter'da ve sosyal medyada çok çok konuşuldu. Peki WhatsApp geri adım attı mı? Önemli olan soru bu. WhatsApp geri adım attı mı gerçekten? Bununla ilgili WhatsApp'ın bir açıklaması oldu. Yetkili makamından WhatsApp'ın bir açıklaması oldu. Buyurun biz de birlikte bu açıklamayı okuyalım ve bakalım ne sonuç çıkmış. Acaba WhatsApp gerçekten geri adım attı mı? Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Popüler mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp, tepki çeken gizlilik sözleşmesi güncellemesiyle alakalı ilk kez bir basın açıklaması yaptı. Bu açıklamayı da mesajlaşma servisi yaptı arkadaşlar. Mesajlaşma servisi basın açıklamasında e, bazı bilgiler paylaştı bizlerle. Hadi birlikte bu bilgilendirmeye geçelim. Neler demiş olabilirler? Şimdi öncelikle merak edilen kısım şu. WhatsApp neden bu güncellemeyi yaptı? Bununla ilgili zaten bir önceki videomda kartlarda görürsünüz. Açıklamaları sağladık. Ee, biz de bu güncelleme ne anlatıyor, bize ne e, söylüyor dedik. Ve bununla ilgili bir videomuzu da oluşturduk. Bir önceki videomuza gidebilirsiniz kartlardaki videodan. Gelelim şimdi WhatsApp'ın açıklamasına. WhatsApp gelen açıklamada şunu söylüyor. WhatsApp olarak insanların uygulama üzerinden alışveriş yapmalarını ve işletmelerden destek almalarını kolaylaştırmak istiyoruz. Şeffaflığı daha da artırmak ve işletmelerin WhatsApp üzerinden müşteriyle iletişimlerine yardımcı olmak adına gizlilik politikamızı güncelliyoruz. Bu sayede işletmeler ana şirketimiz Facebook üzerinden güvenli hosting hizmeti alma seçeneğine sahip olabilecekler. Yani bu güncelleme WhatsApp'ın Facebook ile veri paylaşımını değiştirmiyor dendi. Bu çok önemli bir madde. Yani bizim WhatsApp'taki e, ya da Facebook'taki veri paylaşımı ne durumda olacak dedik. Bu veri paylaşımı değiştirmiyor dedi. Ha, şunu demiyor. Tabii ki verileriniz WhatsApp ve Facebook üzerinden hiçbir şekilde paylaşılmıyor demiyor. Veri akışını değiştirmiyor diyor.
Ki ben önceki videomda da şunu söyledim. Dedim ki zaten bunlar kaydediliyor. Zaten bunları alıyorlar. Sadece bizden bir onay istediler. E, resmi mükellef olmamak adına demiştim. Şu anda da büyük ihtimal onun cevabı bu. Evet, biz zaten veri akışını değiştirmiyoruz diyor. Acaba veri akıyor mu hakikaten? Yani bunun cevabı yok. E, ve şu çok önemli. Diyor ki dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar insanların arkadaşlarıyla veya aileleriyle özel olarak nasıl iletişim kurduğunu etkilemiyor diyor. Gelecek ay boyunca kullanıcılarımızın gözden geçirmelerine süre tanımak adına yeni politikalarımızı şimdiden WhatsApp aracılığıyla paylaşıyoruz deniliyor. Yani arkadaşlar bu şu demek, e, geç bir dahaki aya kadar düşünebilirsiniz. Biz bir dahaki ay geçiş yapacağız ama size önceden bu güncellemeyi bildirdik demek istiyorlar. Peki geri adım atıyorlar mı? Geri adım gördünüz mü burada? Yok, henüz görmedik. Acaba var mı? Bakalım, devam edelim. Bu arada bu e, Shift Delete Net üzerinden kontrol ediyoruz. Kaynak olarak Shift Delete Net'i söyleyebilirim ki Hakkı Alkan bu konuda son derece bilgili ve araştırmacı bir insan. Ben de kendisini takdir ediyorum. Shift Delete Net'i bu yüzden e, kaynak olarak kullanabilirim. Bu güncelleme WhatsApp'ın Facebook'la olan ilişkisini nasıl etkiliyor? Güncelleme WhatsApp'ın Facebook'la veri akışını değiştirmiyor demiştik, veri paylaşımını. Yani insanların neden e, bunu düşündüğünü WhatsApp'a sormak isterdim açıkçası. Sizce yani bu açıklamayı neden yaptınız? Neden böyle bir veri paylaşımını değiştirmiyor dediniz sadece? Neden hayır arkadaşlar biz sizin zaten verilerinizi paylaşmıyoruz demediniz? Şimdi bakın, önemli olan bir nokta da şurası. Diyor ki e, WhatsApp mesajlaşma servisi, WhatsApp üzerinden arkadaşlarınızla ve ailenizle yaptığınız görüşmeler ve mesajlaşmalar uçtan uca şifreleme ile korunur diyor. Biliyorsunuz uçtan uca şifreleme siz ve gönderdiğiniz kişi arasındaki e, e, bir bağ oluyor ve bu sadece iki taraf arasında bu mesajlaşmalar okunup görünebiliyor. Üçüncü bir şahıs bunu girip göremiyor. Uçtan uca şifreleme ile ilgili. Uçtan uca şifreleme yolladığınız fotoğrafın, ses kaydının, videonun ya da mesajın sadece sizin tarafınızdan ve konuştuğunuz kişi tarafından okunduğunu, dinlendiğini garanti eder diyor. Eğer uçtan uca şifreleme olmasaydı bunlar üçüncü kişi şahıslar tarafından görünüp okunabilirdi ya da dinlenebilirdi. Ancak uç uca şifreleme olduğu için, uçtan uca şifreleme olduğu için bu mesajlarınız, ses kayıtlarınız vesaireleriniz bunlar üçüncü şahıslar tarafından dinlenemez diyor. Hatta şöyle bir ibare var, çok önemli. Üçüncü şahıslar WhatsApp ya da Facebook bile içerikleri göremez diyor.
Tamam, göremez. Attığı mesajı göremez. Ama yedek attığı mesajı o anda görmeyebilir. Evet. Peki yedek alırsam, yani buluta bir yedek gönderirsem, backup alırsam orada görebilir mi? Göremez mi? Bilmiyoruz. Bunun cevabı yok. Peki bu güncelleme Türkiye'de kullanıcılar için ne anlama geliyor? Yani Türkiye'deki kullanıcılar, biliyorsunuz biz Türkler çok tepki verdik buna. Ve bu tepki de soruldu kendisine, sorulmuş. Ee, ve kendisi de cevap vermiş bu duruma. Demiş ki Türkiye'deki kullanıcılar da yukarıda belirtilen aynı gizlilik, uçtan uca şifreleme ve güvenlik özellikleriyle korunmaya devam ediyor demiş kendileri. Peki bu güncellemedeki amacı ne WhatsApp'ın? Bakalım hemen. Çoğu insan WhatsApp arkadaşlarıyla ve ailesiyle sohbet etmek için kullanırken giderek daha fazla insan WhatsApp aracılığıyla işletmelere de ulaşıyor. Yani bu WhatsApp Business e, durumu. Biliyorsunuz işletmelerde WhatsApp hesabı açabiliyor WhatsApp Business olarak. E, kullanıcıların bu hesaplara erişebilmesinden bahsediyor. Şeffaflığı daha da artırmak ve işletmelerin WhatsApp üzerinden müşterileriyle iletişimlerine yardımcı olmak adına gizlilik politikamızı güncelliyoruz diyor. Peki nasıl bir yardımdan bahsediyor? Bunun cevabı var mı? Yok. Yani benle business bir hesabın arasındaki e, aktiviteyi geliştirmek adına nasıl bir güncellemeden bahsediyor? Onu bilemiyoruz. Büyük ihtimal e, WhatsApp üzerinden de artık satış yapılma konusundan bahsediyor. WhatsApp satış yapacak. Benden istediği onayda sen WhatsApp üzerinden Facebook Pay ile satın alabilirsin demek büyük ihtimalle. Ki Facebook Pay'i de önceki videoda anlattım. Artık WhatsApp üzerinden de bir alışveriş yapılacak gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle sekiz Şubat'a bir gidelim. Yani bizim bu onayı vermemizin son günü. Yani onayı vermemizi istedikleri son tarih sekiz Şubat biliyorsunuz. Peki WhatsApp geri adım attı mı? Hani o sosyal medyada ortaya çıkan işte WhatsApp geri adım attı, sözleşme geçerli sayılmayacak. İşte bu sözleşmeyi kaldırdı, yok hükmünde artık falan. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Bakın ne diyor? Güncelleme WhatsApp'ın Facebook'la veri paylaşımını değiştirmiyor ve insanların dünyanın neresinde olurlarsa olsun arkadaşlarıyla veya aileleriyle özel olarak kurduğu iletişimi etkilemiyor. WhatsApp'ı kullanmaya devam etmek isteyen tüm kullanıcıların yeni hizmet şartlarını sekiz Şubat'a kadar kabul etmeleri gerekiyor. Var mıymış geri adım? Yani hala diyor siz kabul etmezseniz bunu kullanamazsınız diyor. sekiz Şubat'a kabul eden kullanır. Kabul etmeyene hadi eyvallah diyor. Ben diyor kullandırtmıyorum sana onay vermediğin için diyor.
Yani arkadaşlar, baktığınız zaman WhatsApp herhangi bir geri adım atmış değil. WhatsApp sadece neden yaptığını kısmi bir şekilde açıklamış, üstü kapalı bir şekilde açıklamış ve bu konuda kendilerini haklı görüyorlar. Ve bununla alakalı olarak da herhangi bir geri adım atmış değiller. WhatsApp sekiz Şubat'a kadar kabul edilmeyen e, kullanıcılar, yani WhatsApp'ın güncellemesini kabul etmeyen kullanıcılar sekiz Şubat'tan itibaren WhatsApp kullanamayacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde geri adım atılmış veya e, bu güncellemeyi değiştirme vesaire durumları yok ortada. O yüzden buradan da sizi bu şekilde bilgilendirmiş olalım. E, Shift Delete Net üzerinden de bu açıklamaları Türkçe olarak görebilirsiniz. Normalde Twitter üzerinden yapıldı bu açıklamalar. E, Twitter'da dediğim gibi WhatsApp e, mesajlaşma servisi yaptı açıklamayı. Bu açıklamada da zaten genelde İngilizce oldu. Açıklamayı yapan da WhatsApp yöneticisi Will Cathcart'tı arkadaşlar. Kendisinin Twitter hesabından da kontrol edebilirsiniz. Durum bundan ibaret. Ee, ilerleyen günlerde herhangi bir farklı bilgilendirme, farklı bir güncelleme vesaire durum olursa zaten paylaşacağım. Hangi uygulamayı kullanmanız gerektiği tabii ki size kalmış. Hangisinin belki içeriğini seviyorsunuzdur, belki temasını seviyorsunuzdur, belki özelliklerini seviyorsunuzdur. Ee, bu konuda bir şey diyemem. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Ee, biliyorsunuz Signal, Telegram ve Bip burada ön plana çıkan üç ana şirket. Ee, Hangout da var Google'ın. Bu dört şirket çok ön planda. Ancak benim görüşüm sanıyorum ki yerli ve milli olduğu için Bip bir tık daha önde hepsinden. Ee, Telegram, Rus, Signal, e, Amerikan, Hangout zaten Google'ın, o da Amerika. Ee, yani eğer düşünüyorsanız böyle verilerinizin güvende olmasını ya da en azından dışarıdaki e, ülkelerle paylaşılmamasını istiyorsanız yerli ve milli olan Bip'i deneyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night?
Um, <laughs> uh, no.
If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged?
Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here.
I think that may be what this is all about. Your right to privacy.